2021 yılı pandemi, doğal felaketler ve ekonomik koşullar nedeniyle zorluklarla geçen bir yıl oldu. 2022'nin bu zorlukların aşıldığı, sağlık, mutluluk ve umut dolu bir yıl olması en büyük dileğimizdir. Sadece pandemide değil, ülkemizde artan hayat pahalılığı da özellikle kısıtlı bütçelerle yaşayan insanlarımızı da oldukça zorluyor. 2022'nin tüm bu zorlukların geride kaldığı bir yıl olmasını umut ediyorum. Başta ülkemiz ve dünyada yaşanan hiçbir olumsuzluğun tekrarlanmaması en büyük temennimizdir. 2022 yılı herkese en başta sağlık, huzur, mutluluk ve bereketiyle gelsin. Başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyaya sevgi, umut ve başarı getirmesini arzuluyorum. 2022 herkesin keyifli anılar ile unutamayacağı Ayvalık kadar güzel bir yıl olsun.